İskender Büyük geliyormuş.
Ne işi var İskender'in burada?
Oh, gel bakalım Hakan'ım. Gel bakalım.
Polat Alemdar ve ekibin olacak efendim.
Ya onun da hayatını kurtarırız ya da hayatını sonlandırırız. Sana son bir şans veriyorum başkan. Gel, bana biat et. Elindeki belgeleri, bilgileri, sırları bana ver. Bu senin son ve tek şansın.
Güneydoğu'dan geçip de İskender Büyük'ü tanımayan mı var? Hepsinin kahramanıydım ben.
Artık kabul etseniz de etmeseniz de İskender sizden büyük. Ya itaat edeceksin ya asi ilan edileceksin.
Sıkı yönetim resmen bu.
Sıkıyorsa başka yönetimde.
Sen sen ol. Buradan çıkma ki yanmayasın.
Bana bak Cevat. Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da sifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!